İş fikri oluşturma sürecinin her aşamasında yapay zekanın nasıl etkili bir şekilde kullanılabileceğini inceleyeceğiz. Yapay zeka, yaratıcı fikirlerin geliştirilmesinde son derece etkili bir araç olarak öne çıkmaktadır. Bu bağlamda, pazar araştırması yaparken yapay zekanın sağladığı çeşitli avantajları detaylı bir şekilde gözden geçireceğiz. Rekabet analizi ve iş planı oluşturma süreçlerinde A I, önemli bir kolaylık ve hız kazandırmaktadır. Ayrıca, etkili bir iş ismi bulmanın önemine vurgu yapacağız. İş fikrinizle uyumlu ve akılda kalıcı bir isim seçmek, marka kimliğinizi güçlendiren önemli bir unsurdur. Bunun yanında, hedef kitleniz için kafa karışıklığı yaratabilecek isimlerden kaçınmanın gerekliliğini ele alacağız. Bu, potansiyel müşterilerinizin markanızı tanıma sürecini olumsuz yönde etkileyebilir. Logo tasarımı, markanızın görsel kimliğini oluşturmanın kritik bir bileşenidir. Renk ve font seçimleriniz, markanızın genel tarzını ve mesajını etkili bir şekilde yansıtmalıdır. Yapay zeka araçları, işiniz için ürün veya hizmet geliştirme süreçlerini büyük ölçüde kolaylaştırmaktadır. Kendi dijital ürünlerinizi oluşturmak için bu araçların potansiyelinden yararlanabilirsiniz. Özellikle Wonder nokta i o uygulaması, baskı isteğine dayalı ürünler için etkili markalama yapmanıza yardımcı olmaktadır. Kullanıcılar, kendi markalarını genel ürünlere entegre ederek kişiselleştirilmiş tasarımlar üretme imkanına sahiptir. Shopify Magic, ürün tanıtımı konusunda yapay zeka desteği sunarak kullanıcıların zaman kazanmasını ve etkili ürün açıklamaları oluşturmalarını sağlamaktadır. Ürün bilgilerini yüklerken S E O optimizasyonu gerçekleştirmek de önemlidir. Başlık ve meta açıklamalarında anahtar kelimelerin kullanımı, potansiyel müşterilerin dikkatini çekmede etkili bir strateji oluşturmaktadır. Ayrıca, ürünlerinizi Instagram üzerinden satabilmek için Shopify ile Facebook ve Instagram uygulamasını entegre etmek gerekmektedir. Böylelikle kullanıcılar, uygulama üzerinden alışveriş yapma imkanına sahip olurlar. YouTube kanalınızda mağazanızı ve ürünlerinizi sergilemek, daha fazla müşteri çekmenizi sağlayan etkili bir yöntemdir. Ancak bu süreçte YouTube Partner programına katılma şartını yerine getirmeniz gerekmektedir. Son olarak, TikTok mağaza kurulumlarının ürünlerinizi tanıtma konusunda harika bir platform sunduğunu belirtmeliyiz. Ürünlerinizi tanıtacak yaratıcı kişilerle işbirliği yaparak satışlarınızı artırma fırsatını değerlendirebilirsiniz.